Barış Pehlivan, Gül'ün unutmak istediği kararı. Elçiye zeval olmaz. Sözcü gazetesinden Deniz Zeyrek'e konuşan Abdullah Gül böyle demiş. On büyükelçinin kendi ülkelerinin talimatıyla hareket ettiğini anımsatmış. Kendisi zeval vermişti dedim okuyunca. Yıllar yıllar önceydi. Abdullah Gül Dışişleri Bakanı'ydı. iki bin üçte bir genelge hazırlamıştı. Tüm büyükelçilerimizden bulundukları ülkelerdeki Fethullahçılarla işbirliğinde olmasını istemişti. Örgütün okullarının Türkiye kurumu olarak tanıtılması talimatını vermişti. Tarih on Eylül iki bin sekiz. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teki A B D Büyükelçisi Washington'a bir kripto geçti. A B D'li diplomat Tatiana G. Fowler, Türk Büyükelçi Serpil Alpman'la tanışma toplantısının notlarını yazmıştı. İşte o notlarda, yani A B D'ye giden kriptoda Büyükelçi Alpman'ın Fethullahçılarla ilgili eleştirileri vardı. Alpman, örgütün okullarından endişe duyuyordu. Kırgız gençliğini olumsuz etkilediğini mevkidaşına aktarıyordu. Sonra ne mi oldu? A B D'ye Fethullahçıları şikayet eden büyükelçi için gereği yapıldı. Bu kriptodan bir süre sonra Alpman görevden alındı ve merkeze çekildi. Yerine atanan yeni Bişkek Büyükelçisi Nejat Akçalsa göreve başladığı gün Fethullahçıların yayın organına konuştu ve FETÖ okullarına övgüler dizdi. İşte Türkiye'nin Orta Asya'daki ilk kadın büyükelçisi Serpil Alpman'ı merkeze çeken kişi dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den başkası değildi. Arşiv unutmuyordu. TÜSİAD üyesi TÜSİAD'ı görmedi. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi toplantısı yapıldı geçen hafta. Orada TÜSİAD'ın ellinci yılı projesi olarak hazırladığı yeni bir anlayışla geleceği inşa, İnsan, Bilim, Kurumlar adlı çalışma tanıtıldı. İki yıldır üzerinde çalışılan bir rapordu bu. Toplantıya hükümetin politikalarına karşı yapılan sert eleştiriler damga vurdu. Laiklik ve bağımsız yargı çağrısı net bir şekilde yapıldı. Peki TÜSİAD'ın çok uzun süredir üzerinde çalıştığı ve ellinci yılına özel kamuoyuyla paylaştığı bu raporu kim haber yapmadı? TÜSİAD'ın üyesi Yıldırım Demirören'in gazetesi Hürriyet. Evet, bir dönem TÜSİAD haberlerinden geçilmeyen Hürriyet'ten bahsediyorum. Basılı gazetede de internet sitelerinde de görmemişlerdi TÜSİAD'ı. Livaneli'nin şarkısını hatırlattılar. Kardeşin duymaz, eloğlu duyar. Farkında mısınız? Cesaret bulmuş. Balyoz kumpasının hakimi Ali Efendi Peksak'ın dilekçesini okuyunca böyle dedim. Bolu cezaevinde terör örgütü üyeliğinden cezalandırılmış bir şekilde yatarken yazmıştı. Yargıtay'ın yedi sanık için tekrar yargılayın diyerek devam ettirdiği kumpasın mahkemesine göndermişti.
Dilekçeden okuyorum. Meğer yüzlerce askeri balyozla cezalandırmasının doğru olduğu ispatlanmış. Meğer suçlu gibi afişe edilmiş ama şimdi anlaşılmış ki ihraç edilmesi hukuksuzmuş. Meğer askerler değil, asıl kendisi zarar görmüş ve mağdurmuş. Evet, Türkiye'yi on beş Temmuz'a götüren en büyük taş döşeyicilerinden Peksak böyle diyordu. Balyoz sanıklarının yeniden yargılandığı davaya mağdur sıfatıyla katılmak istiyordu. Neyse ki mahkeme yasal şartlar oluşmadığı gerekçesiyle bu talebi reddetti. Lakin asıl mesele başka. Örgütün medya tetikçisi Mehmet Baransu da haklı olduğum ortaya çıktı diyor şimdi. Türkiye'nin yakın tarihine böylesi ihanetlere imza atan isimlerin nasıl bir psikolojiye büründüklerinin farkında mısınız? Denktaş'a manyak diyen Cafer öldü. Baba yadigarı Cafer'imizi kaybettik diye duyurdu kızı Ender Denktaş. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın ünlü papağanıydı Cafer. Zamanında kaybolup bulununca Denktaş'a manyak diyebilen terbiyesiz dostlarındandı. Son on yılı onsuz yaşadı diyordu Denktaş'ın kızı. Şu sözlerle veda etti. O şimdi babasının yanında. Yaşayan her canlı değerli bir aile bireyidir. Kaybedilişi en az bir insana duyulan acı kadardır. Güle güle Cafer, seni hiç unutmayacağız. Barış Pehlivan.